Herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki kitap okuma, kitap okumayı sevme, kitap okumayı sevdirme derdinde bütün velilerimiz. Öncelikle ben öğrencim kitap okumuyor diye gelenlere ya da öğrencimiz kitap okumuyor öğretmenim, evde bir türlü kitap okutamıyoruz diyen velilerime siz kitap okuyor musunuz diye soruyorum. Çok klişe bir soru biliyorsunuz. Çocuklar bizim aynamız. Ee, elbette ki onların kendilerine has bir karakteri var fakat bir şekilde rol model olmak zorundayız. Siz evde hiç elinize kitap almıyorsanız eğer çocuğunuzun oturup kitap okuması yüzde on ihtimaldir. yüzde onluk bir çocuğa sahipseniz de çok şanslısınız demektir. Ki insanın çünkü içinden gelir ya da öğretmeni bir şekilde yönlendirmiştir. Ee, bazen arkadaşlarıma söylüyorum kitap okuyor musunuz diye, kitap okumayı sevmediklerini dile getiriyorlar. Neden sevmiyorsun diyorum. Bilmem hoşuma gitmiyor diyor. Onlara şunu söylüyorum. Elinize aldığınız kitabı lütfen en az elli sayfa sevmeseniz bile okuyun. elli birinci sayfaya geçtiğinizde hala kitabı sevmiyorsanız gerçekten o kitaptan hoşlanmamışsınız demektir. Lütfen o kitabı bırakın ve başka bir kitaba başlayın. Diretmek istiyorsanız eğer ilk yüz sayfa diyebiliriz. Ama minimum elli sayfa okumanızı rica ediyorum. Ee, çocuklarda da konu aynı şekilde. Birinci sınıf çocuğuna şöyle bir kitap varken, böyle renkli yazılmış, resimli bir kitap varken, eğer bu şekilde yine resimli fakat hem kalınlık açısından, sayfa sayısı açısından hem de yazıların boyutu açısından böyle bir kitapla okuma e, sevgisi aşılamaya kalkarsanız muhtemelen başarısız olacaksınızdır. Öncelikle çok minik minik metinlerle okumaya başlatmalı ve çocuk uçak seviyorsa üstünde uçak olan ya da uçaktan bahseden hikayeleri olan kitaplar tavsiye edilmeli. Ee, Birçok velime şunu soruyorum, çocuklarınızın okuduğu kitapları biliyor musunuz diyorum. İsimlerini bazıları söylüyorlar bana fakat kendileri içerikten habersiz. Ben öğrencilerimin de, kendi kızımın da evde okuduğu kitapları okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Mesela İpek Ongun'u ben çok severim. Kızıma tavsiye ettim. Hatta tavsiye etmekle kalmadım, zorladım. İki tane kitabını aldım, birlikte okumaya başladık. Ee, ve Pelin inanılmaz sıkıldı okurken. Onun okuduğu kitaplar daha çok karikatür üzerine. Ben bu kitapların ona faydası olmayacağını düşündüm bir eğitimci olarak. Ee, daha sonrasında yanıldığımı gördüm. Türkçe sorularında benden daha hızlı olduğunda. Ee, kitap okumayı sevmeleri için lütfen zevklerine uygun kitaplar seçelim ve onlara örnek olalım. Bunun dışında sınıfımızda kitap okuma etkinlikleri yapılıyor. Evde de aynı şekilde kitap okuma saati yapılıyor. Kimi zaman uyuyoruz, kimi zaman uyumuyoruz. Bazen işim gücüm oluyor. Ben de bir veli olarak hata yapabiliyorum. Ee, kitap okumak yerine telefonda oynamak bazen daha çok hoşuma gidebiliyor uyumadan önce ya da sabah uyandığımda. E, fakat şunu bilelim, öğretmenler ve veliler olarak yapmamız gereken ilk şey rol model olmak. Çocuklarımıza doğru yolu göstermek için onlara yaşayarak bir şeyleri öğretmek. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kitapla, sağlıkla, huzurla, hoşça kalın.